Sen aklıma düşünce ellerim tutuşuyor ellerim. Sen aklıma düşünce yetmişinde ihtiyar. Küçük bir sokakla arkadaş. Biraz daha yaşasa sanki kıyamet kopacak. Sen aklıma düşünce parmak izlerinden tananıyor. Parkta reddedilmiş bir aşık. Teşhis ediyorum çiziklerde o amansız verimi. Sen Aklıma Düşünce Berlinde Dazlaklar Saçlarını Uzatıyor Sağdıcı Oluyorum Gelinler At Üstünde Sen Aklıma Düşünce Rütbesi Sökülmüş Babalar Yeniden Dönüyor Evlerine Çocuklar Şen Şakrak Çocuklar Şen Şakrak Çocuklar İçimdeki Gardiyan Mahsustan Unutuyor Mahkum Odalarının Kilitlerini İyi Halden Yırtıyorum sen aklıma düşünce gül kokulu kızım, sırrını çözüyor Mısır'da piramitlerin. Kalbim beter oluyor sen aklıma düşünce. Sen aklıma düşünce ne güzel heceliyor bir kekeme dört kitabı. Sen aklıma düşünce bendeki tuhaflıklar bir bir yok oluyor. Bitiyor bendeki bu yabani başkaldırış. Toplanıp dert ediniyorlar ülkeyi konken oynayan kadınlar. Sen aklıma düşünce bir kuyunun içinde Yusuf'a mektup geliyor. Kör olmamış babası ve anlıyor bir ülkeye hükümdar olacak o güzel yüzlü çocuk. Sen aklıma düşünce Diyarbakır radyosu Sarı Gelin çalıyor. Sen aklıma düşmüşsün ben içine türkünün. Sen aklıma düşünce üstüme yemek dökecek kadar ihtiyarlıyorum. Ellerim titriyor ellerim. Çor tutmuş bağlar yeşeriyor birdenbire. Kızıl derili reis tüylerini yeniden takıyor başına. Oturan boğalar ayaklanıyor Bozkır'da köylülerle. Sen aklıma düşünce, kim gelse aklıma un ufak oluyorum. Sen aklıma düşünce, kim gelse aklıma un ufak oluyorum.